Şu an diğer eve harcadığım bütün loot'u kastım, eve geliyorum.
Hepsini geri istiyorum senden.
Abi biz de öyle ölünce bile loot getirip de item alırız.
Şu bağışlarını kaldıralım artık. Soğutucuyu aldığımıza göre. Tamamdır. Ne lazım bize şimdi, ne kasalım? Sabah oldu mu? Biraz hayvan avlayalım. Oo, pingim çıktı. Çok güzel. Aleykümselam. Bak. Oluyor. Hayvan ya şey var mı ki? Aha, deri var lan burada. Hemen burada bir tane kıyafet var. Reforms. Refor Reformo. Hoş geldin. Okan, e, hiç ketenimiz yok değil mi?
Yok abi hemen. Aslında dikiş setlerini eritsek iyi olur.
Evet, ben gidelim eritelim abi. Hemen burada eritim var. Bir iki chest basayım da. Ben yayını açtım, ping'e girmeye başladım ya. Başka bir sıkıntı var herhalde. <clears throat> Seymen Samir, eyvallah, teşekkür ederim, hoş geldiniz. Ee, bir iki de chest basalım. Benim yaptığım evi beğenmedin ha? Vay be.
Yok abi helibesi. Ama gene de beğenmedim. <laughs>
<laughs> Abi base'i bitirmedim ki beğenesin. Ben içi fe...
O benim en sevmediğim base tipi ya, o yüzden.
Ya hayır, modlular da genelde böyle yapıyorum ya. Babürcüm yayın açtık fakat drop var ya. Neden drop var anlamadım. Acaba neden? İnternet sıkıntılı bir şey mi güncelliyor ya?
Allah Allah.
Selamünaleyküm.
Enteresan. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Abi ben çıkıyorum oyundan. Yarın görüşürüz.
Gidiyor mu?
Ha,
Ha, tamam. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
aynen abi. Biraz kastım da çıkmadan yatak falan.
Gördüm. Üstüme doldurmuşsun.
Ee,
<laughs>
Görüşürüz Özkan.
hadi, size, hadi size iyi oyunlar.
Eyvallah.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Eyvallah.
Eyvallah.
Live'da açığım Umut. Live'da gözükmüyor mu? Bir anormallik var ya yayında da dur bakalım. Hadi sonumuzu hayırlı getirelim. Allah sonumuzu hayır eyle. Açık Live'da görüyorum. Hmm.
Eskiden destek direği vardı. Kaldırdılar ya.
Destek direği nasıl oluyor?
Tam ortaya direk vardı ya.
Ha. Anladım. Gideyim biraz keten yapıp geleyim. Mehmet abiye yatak vermiştim. Ben şu yatağı kendime atayım ya. Ben bir şeyler eritip geliyorum.
Ha ben yatak getirdiydim, kasaya koyduydum, sen attın diye artık.
Onu aldım ben kendime attım.
Ha tamam. Ben şeye çıktım, maden, sülfür, odun ne varsa.
O nasıl bir base tipi ya? <laughs>
Hayda üstünü kapatamıyorum. Heh.
Destek ver, destek. O ne antik kuntik bir base ya.
Abi şu an çok gıcık oldum ya. Destek şeyini kaldırdıklarını unutmuşum. Saçma sapan bir base yapıyor.
E tamam şey yap. Aç, normal çift kapı direği koy.
Öyle yaptım abi zaten. Onlar yükseltti.
<clears throat> Kaça kadar yayın? Ya bir sıkıntı olmazsa sabaha kadar yayın. Umut nasıl şimdi geldi ya? Ayıp ediyoruz. Biraz geç mi girdi? Dur bakalım. Umarım kimse gelmez ya. Bot beni görür mü lan? <laughs> Neye benziyor? İlk yorumları alalım. Biraz sonra gidip içerini gezeriz. Mert nasıl bir base yapmış bir görelim bakalım.
Şimdi o heli base yani onu da söyleyelim. Sadece heli düşürmek için.
Senin yaptığın en için mi?
Aynen abi. Normalde normal ev yapacaktım da sen dedin orada yaşarız deyince.
<clears throat> Yap abi sen bak keyfine ya.
Sadece heli base yaptım.
Sen bana ne bakıyorsun?
Abi çok harcanır öyle olursa.
Abi altı yüz ping nedir ya? Biraz sonra bir restart atacağım internette ya. Bir anormallik var. Hep senin yüzünden ben. Senin pingin bana bulaştı.
Allah abi ben modemi restarttım düzelttim.
Ben de bir restart atmam lazım. Çünkü altı yüz pinglerde görüyorum. Şey, deli gibi radyasyon yiyorum. <clears throat> Telefonu da şuna bağlayalım. Pingimiz düşsün. Gözlerim karardı. Aha koşamıyorum. Sıçtı. Koşamıyorum. <clears throat> Yo az kişi değil. Şu an dokuz kişi var. İki gündür sıkılıyor millet de haklı yani. Sıkıcı geçiyor. Bir şey de yapamıyoruz. Saldık zaten official'ı ya. Uğraşamadık, saldık official'ı. Şu an iki x bir sunucudayız.
Bir sonraki wipe'a.
Evet, haftaya main sunucuya gireceğiz bakalım. Şu an bir diyecek yok mu ya? Koşamaydım. Ben koşmaya başladım.
Ver lan. Elmas su verir. Az kişi geldi. Çünkü şu an biraz sıkıntı var. Ben bir restart atacağım biraz sonra. Eve geçeyim, bir restart atayım. Ondan sonra başlayalım yayına. Oyunda ping var bende şu anda. <laughs> Nasıl bir helibeyzi ya. <clears throat>
Mert, acil bir malzemeye ihtiyacın var mı kaynak?
Yok abi, bitirdim burayı. Metaller eriyor işte, o kadar.
Tamam.
Hemen o kadarı da gözüm yok sevmem. Biz bize yeteriz. Ben bir modemi restart atıp geleyim gençler. Hemen geliyorum. İnanılmaz pingim var. beş